Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size kaz ayağı modelini göstereceğim. Kaz ayağı modelini iki e, renkli iplikle yapacağım. üç buçuk numaralı şiş kullandım. E, yirmi dört tane ilmek attım. İlmeklerimizi iki ve katları olarak atalım arkadaşlar. Modelimizi örgümüzün ters yüzünde kuruyoruz arkadaşlar. Düz yüzünde bir sıra düz örüyoruz. E, zaten ikişer sıra örüyoruz. İki sıra siyah, iki sıra beyaz örüyoruz. Ters yüzünde de modelimizi kuruyoruz. Daha önceden ben büyük bir parçada çalışmıştım. Siyah beyaz olarak çalıştım. Gayet de güzel durdu. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle bir diş haroşa yaptıktan sonra şimdi ters yüzünden bir sıra ördüm. Düz yüzünden bir sıra daha öreceğim. Daha sonra modelimizin yapılışına geçeceğiz. Şimdi ilk sıramı düz olarak öreceğim arkadaşlar. Tamamen düz öreceğim bir sıra boyunca. Sıramı tamamlıyorum. Sıramın sonuna geldim. Şimdi diğer sırada, yani örgümüzün ters yüzünde modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimi boş alıyorum. İkinci ilmeğimi ve üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. İkisini bir alıyorum. İlmekleri şişten çıkarmıyorum. İpliğimi geriye atıyorum. Tekrar iki ilmeği düz olarak örüyorum. Şimdi tekrar ipimizi öne alıyoruz. Yine iki tane ilmeğimizi ters olarak örüyorum. İpliğimi arkaya atıp iki ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. İki ilmeği ters alıyorum. İkisini birden. Kalan iki ilmeği çıkarmadan tekrar düz olarak örüyoruz ipliğimizi geriye atarak. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz.
İlk modelimizi kurduk arkadaşlar. Sıranın sonuna geldim. Son modelimi de yaptım. Kalan tek ilmeğimi de düz olarak ördüm ve örgümü çevireceğim. Şimdi siyah renkli ipime geçeceğim. Şimdi siyah ipliğimizle bir sıra tamamen düz öreceğiz. Modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor. Bir sıra tamamen düz örüyoruz. Bir sırada modelimizi kuruyoruz. Modelimizi her zaman modelimizin yani örgümüzün ters yüzünden kuruyoruz. Şimdi bu sırayı tamamen düz örelim. İkinci sırasında, yani siyah ipliğimizin ikinci sırasında tekrar model kuracağız. Örgümü çevirdim. Siyah iplikle ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Şimdi iki ilmeği birden ters öreceğim. İlmekleri çıkarmıyoruz. İpimi geriye aldım. İki ilmeği birden tekrar düz ördüm. Tekrar ipimi öne aldım. İki ilmeği birden ters ördüm. İpimi geriye verdim. İki ilmeği tekrar düz ördüm. Şişten çıkarmıyoruz ilmekleri. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. İki ilmeği kesiyoruz ters olarak. İpimizi geriye alıp iki ilmeği tekrar düz olarak örüyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapacağız siyah ipliğimizle. Sıramı tamamladım. Kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Beyaz ipliğe geçeceğiz.
Şimdi beyaz ipliğimize geçtik. Beyaz ipliğimizle yine bir sıra tamamen düz öreceğiz. Yine örgümüzün ters yüzünde modelimizi kuracağız. Bu sırayı tamamen düz örelim. Ben hızlı bir şekilde örüp geliyorum arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Şimdi tekrar model kuracağız. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ama şişten çıkarmıyorum. İpimi geriye aldım. İki ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpim geride. İki ilmeği düz olarak ördüm. Örnek bundan sonra bu iki sıranın tekrarı hanımlar. Gayet basit bir model. Bir sıra düz örüyorsunuz, bir sıra örnek kuruyorsunuz. İsterseniz dört beş renk de yapabilirsiniz. Ben iki renkle yaptım. Siyah beyazla çok şık duruyor bu model. Evet, ipimi öne aldım. İki ilmeği ters olarak aldım. İlmekleri çıkarmıyoruz. Tekrar ikisini birden düz olarak örüyoruz. Hanımlar, umarım siz de modelimizi beğenmişsinizdir. Ben bu modeli çok beğeniyorum. Çok güzel süveterler yapabilirsiniz bu modelden. Yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Bakın büyük parçada da çok hoş durdu. Özellikle siyah beyaz da çok güzel oluyor bu modelimiz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.